Evet, ben de teşekkür ediyorum ee, Murat. Allah razı olsun. Ee, senin eklemek istediğin bir şey var mı Sıtkı? Yok.
Ses kesilmiş. Yok yani ekstra e, bu konuya e, eklemek istediğim şey yok.
Peki. O zaman biz diğer mevzuya geçebiliriz. Şimdi Pandora Papers denilen belgeler açıklanmaya başladı. Binlerce gazeteci, milyonlarca adet sayfadan oluşan belgeyi okuyor ve okudukça yeni belgelere ya da detaylara ulaştıkça onları da yayınlıyorlar. Yani Azerbaycan'dan İngiltere'ye, işte Fas'tan Türkiye'ye onlarca ülkeyle alakalı iddialar gündemde. Bu konuyu da özellikle Faruk çalıştı. Faruk'tan dinleyeceğimiz çok önemli detaylar var e, bildiğim kadarıyla. Evet Faruk Bey, buyur.
Araya arkadaşlar girsin ki ben konuyu toparlayabileyim. Yani dümdüz ben konuşmayayım. Hani böyle biraz diyalog olsun.
Tamam. Yani bütün bütün arkadaşlar dahil olabilirler istedikleri an. Buyurun.
Tabii tabii. Şey, bu Pana, e, Pandora Papers'ı ortaya çıkaran biliyorsunuz bir konsorsiyum. Araştırmacı, araştırmacı gazeteciler e, konsorsiyumu diye bir konsorsiyum var. Hemen size o ekrana getirecektin sen.
Hı hı.
Evet, getirdim burada olduğu gibi. E, bu konsorsiyumun amacı e, bu tür e, vergi cennetleri diye andığımız yerlerde toplum önünde kaçırılan paraların, servetlerin işte vergi vermemek üzere götürülen bu offshore bölgelerinde, e, deniz aşırı bölgelerde, bazı işte vergi cenneti diye adlandırdığımız adalarda bunları e, halkın ödem, ödenmesi gereken vergilerden kaçırarak e, oralarda menfaat elde etmeye devam etmelerinin sistemini sızdırmışlar.
Hı hı.
Bu, e, bu gazeteciler grubu bu belgeyi sızdırdıktan sonra yaklaşık on iki milyon sızdırılmış belgeden bahsediyoruz. E, çok büyük bir rakam. Tabii bu rakamın hepsi henüz taranmadı. E, bu rakama Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu kendisi yapıyor ama mesela İngiltere'den B B C de bu şeye katıldı, araştırmaya.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir de gazetecilik programı Panorama var B B C'nin ama onun yanında Guardian gazetesi de dahil oldu buna İngiltere'de.
Hı hı.
İkisi birden search ediyorlar. Yani kim var, kim yok, kaç politikacı var, kaç bürokrat var, siyasetçi, işte, e, ünlü kişiler, selebriti kişiler, bunları şey yapıyorlar. Türkiye adına da Deutsche Welle, Türkiye'deki Türk gazeteciler bunu taramaya başladılar.
Hı hı.
Dikkat ederseniz Deutsche Welle'de bu haberler daha çok çıkıyor. E, doksan ülkeden üç yüz otuz politikacı tespit etmişler. E, bunlar offshore şirketler aracılığıyla servetlerini saklamışlar.
Bu politikacılar tabii kendi kamuoyundan servetlerini gizlemek, rahat harcama yapabilmek ya da ileride oluşabilecek bir hukuksuz, yani zaten yaptıkları iş hukuksuz da ileride oluşabilecek bir hukuki takibattan korunabilmek için servetlerini bu tür alanlara taşımışlar.
Hı hı. Ama ama bun ama bunların özellikle yasa dışı olmadığına dair e, iddialar da var.
Ee, yine
Yani yapılan işlemlerin yasa dışı olduğunu e, söyleyemeyiz diyorlar. Bunlar yasal faaliyetler fakat ahlaki değil, etik değil diyorlar. Senin görüşün ne bu konuda?
evet ya bazı ülkeler mesela İngiltere e, mülk edinme, o overseas dediğimiz yani deniz aşırı ticaretlerin ülkeye getirilmeden e, düşük vergilerle ya da vergisiz e, işte finansal e, transaction yaratmak üzere e, kurulabilmesi için bir Ang- Anglo-Sakson hukuk kültürü geliştirmiş. Bunu Hollanda'da yapmış. Bu işler zaten Hollanda, İngiltere gibi işte eskiden sömürge ve deniz aşırı ticaret yapan işte Portekiz, Portekiz gibi ülkelerde daha yaygınmış. Sonra işte e, finansal açıdan güçlü olan İngiltere ve Hollanda bu işi daha da geliştirmiş. Bugün geldiğimiz noktada İngiltere'de bazı gayrimenkul yatırımları, bazı sermaye yatırımları eğer offshore alanlarda yaparsanız yine İngiltere'ye bağlı British Virgin Island, Marshall Island e, gibi yerlerde eğer yat- şirket kurup oralardan da İngiltere ve İngiltere'de mukim olan şirketler üzerine yatırım yaparsanız bazı vergi avantajları getiriyor.
Hı hı.
Hala yani kanun bunu sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela gayrimenkul edinirken vergi avantajları getiriyor. İşte bu hukuki sorunlarda öncelikler getiriyor. Bu gibi durumlar olunca insanlar da başka ülkelerden özellikle bu ülkelerde e, varlık edinmeye çalışan insanlar da bu vergi avantajlar, kolay mülki e, mülkiyet edinme avantajlarını kullanmak için çeşitli hukuk büroları vasıtasıyla, çeşitli ofisler vasıtasıyla bu offshore yerlerde e, hesap açıp paralarının onların temsilci olduğu bankalara transfer ederek ve buralarda paralarını hem ömürlerinin sonuna kadar tutarak aynı zamanda miras hukukundan, işte boşanmalardan kaynaklanan servet kaybından da kaçınıyorlar.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda da yine kendi bulundukları ülkelerden parayı kaçırmış oluyorlar.
Peki,
Yani bir taşla on kuş vurmuş oluyorlar.
tamam. Evet, birkaç türlü kazanç elde etmiş oluyorlar. Peki Türkiye'den biz en çok özellikle yandaş müteahhitlerin isimlerinin karıştığını gördük.
Evet, evet,
Onların isimlerinin bu belgeler arasında olduğunu gördük. Mesela şu anda Demirören'in, e, neydi adamın adı?
evet.
Ne de Demirören'di?
Yıldırım,
Erdoğan, ya Yıldırım Demirören.
Yıldırım.
e, Yıldırım.
Mesela e, Yıldırım Demirören Ziraat Bankası'na olan borcunu ödemiyor ama gidiyor İngiltere'den milyon dolarlık evler alabiliyor. Yani başka ne tür belgeler var e, bu yandaşlarla alakalı olarak?
Ya, e, Yıldırım Demirören ve kardeşinin, e, Yıldırım Demirören eşinin ve kardeşinin burada hesapları var. Tabii şimdi e, bu hesaplar eskiymiş.
Hı hı.
Yani Yıldırım Demirören eşine ait hesaplar eskiymiş. Bunlar e, Coşkun Ulusoy'un kızı olduğu için Yıldırım Demirören'in eşi Coş-, Coşkun Ulusoy'un eski hesaplarından kaynaklanan bir mülkiyet hakkı devriyle oradaki firmalar e, onların üzerine geçmiş.
Hı hı.
Dolayısıyla soyadı çakıştığı için tabii Türk kamuoyunun ilk etapta bu belgeler dikkatini çekti ama kardeşinin adına da belgeler var ve çeşitli para transferleri ve mülkiyet edinme çabaları var. Onun dışında e, mesela Aydın Doğan damadı Mehmet Ali Yalçındağ'ın var. E, Trident Trust diye bir şirket var, bu offshore hizmetleri veren, onun müşterisiymiş.
Hı hı.
Onun yanında e, hemen söyleyeyim, Türkiye'den ünlü kişiler kimler var? Arzuhan Doğan Yalçındağ zaten onun eşi, onun da ortaklığıyla gözüküyor.
Hı hı.
E, hatta onun firması yansımış e, basına.
Bir tane de bir tane de büyük şirket var galiba.
E, onun dışında Mehmet Cengiz var, işte biliyorsunuz e, Cengiz İnşaat malum.
Evet.
Beşli Çete'nin en az üç tanesinin orada hesapları olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Bunlar da oradan gayrimenkul edinmek için bu avantajları kullanmışlar. Zaten biliyorsunuz Rönesans var. Erman Ilıcak, Rönesans var. Rönesans'ın yüz beş milyon dolar para transfer ettiği ilk günlerde hemen kamuoyuna yansıdı. E, Turgay Ciner var. Oğlu Atilla Ciner'in hesapları var.
Hı hı.
E, Fransa'nın Cannes şehrinde e, gayrimenkul edindikleri gözüküyor. Yine Lüksemburg merkezli bir firmayla çalışmışlar. Biliyorsunuz Lüksemburg, Zürih, e, ondan sonra e, Cenevre, e, Londra'da bu tür hizmetleri veren kurumlar var. İşte bu da orayla çalışmış.
Peki, peki burada asıl vurgulanması gereken şeylerden bir tanesi şu.
Evet.
Ee, yanılıyor muyum bilemiyorum. Diğer arkadaşlarımız da dahil olsunlar. Türkiye'ye ödemeleri gereken rakamı, vergileri ödemeyerek e, paralarını yurt dışına kaçırıyorlar. Verginin ödenmediği yerlere aktarıyorlar. Bu genel olarak tarifini böyle yapabileceğimiz bir husus. Doğru mu? Yanılıyor muyum?
Evet, aynen. Bu arada bir gürültü geliyor arkadaşlar. Bir, bir sanki plajda oynama sesi geliyor.
Sıtkı, yok hayır. Sıtkı Bey dışarıdan e, şu anda bağlandığı için etraftaki çocukların sesi de geliyor.
Evet.
Şimdi plaj falan atmayın ortaya da uğraşmayalım kimseyle.
Faruk Bey, Faruk Bey, ben şöyle bir şey bulmayayım. Bu Rönesans Holding bu e, Virgin adalarına iki yüz on milyon dolar aktarmış.
Buyur.
E, yüzde kırk gelir vergisi üzerinden, senin alanına mı Faruk abi, kusura bakma. Hesap etsek yedi yüz elli milyon T L devletin kasasına girmesi gerekiyordu burada. Ama ne yaptı? Erman'ın annesi Ayşe Ilıcak Yozgat'a Kız İmam Hatip Lisesi yaptırdı. Darende'de de Bekir herhalde babalarıydı. Onun adına da yine okullar yapıldı. Ee, Fuat bu İmam Hatip olayını daha iyi bilirsin. Hemen bir şeyler yapan İmam Hatip yaptırıyor, aradan sıyrılıyor yani.
Evet arkadaşlar, Fuat senin eklemek istediğin var mı?
Evet. Abi Sıtkı abi mikrofonu açmışken Sıtkı konuşsun bence.
Sıt- Sıtkı? Sıtkı buyur.
Estağfurullah, estağfurullah. Ya burada en kötü olanı şimdi bu offshore hesaplar, e, vergi kaçırma, aktarılan paralar, bunlar eski adetler. Yani muhtemelen o Türkiye'nin eski zenginlerinin de işte Cinerlerin, e, Turgay Ciner girmiş o listeye mesela, e, işte diğerleri girmiş, Ulusoy girmiş, e, Demirörenler girmiş.
Hı hı.
Bunların son üç beş senede edindiği adetler değil bunlar. Muhtemelen çok eskiden beri zaten yapılan şeyler. Fakat şimdi mesela biraz önce Rönesans Holding'in adı geçti, Erman Ilıcak. Bu adam sarayı inşa etti. Yani Türkiye'nin sarayını, yerli ve milli e, konsepti bu kadar şimdi insanlara pompalayanlar, işte Yıldırım Demirören'in gazeteleri her gün yerli ve milli, yani Allah muhafaza, Allah göstermesin, yarın bir şehit haberi geldiğini düşünün Türkiye'ye. Ne demagojilerle televizyonlarda saatlerce Demirören'in televizyonlarında o yerlilik millilik tartışılacak ya da küçücük bir işte turşu suyundan e, gemiler yaptığında birisi e, bu nasıl bir yerli milli gurur diye pompalanırken aşağıdaki halka yukarıda bu yerlilik, millilik gururunu bütün dünya bize karşı, Avrupa bize karşı, işte Hollanda bir şey yaptı portakal bıçaklayalım mı pompalayan insanlar bütün mal varlıklarını, paralarını, turalarını kaçırıp götürüyorlar o, o yabancı topraklara.
Hı hı.
Bu işin bir boyutu. İkincisi yerliliğini, milliliğini pompaladıkları insanlara. İşte biraz önce Fuat Bey değindi. Hastalık derecesinde bir ırkçılık, yani milliyetçiliğin çok ötesinde bir ırkçılık pompaladıkları insanların e, işte maaşlarından, buradaki tabiriyle payrolllarından, maaş çeklerinden kıtır kıtır o vergiler kesilirken yüz milyonlarca lira vergiyi kaçırıp başka ülkelere götürüyorlar. E şimdi bu burada çok başka bir şey var. Yani orada o ikiyüzlülüğün boyutunu, o e, finansal e, münafıklığın boyutunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Yani burada aslında insanlar keşke, yani son yedi sekiz senedir yapamadığını gördük kimsenin bunu ama keşke insanlar şapkayı önüne koyup bir düşünebilse. Yani bana bu milliyetçiliği, bana bu ırkçılığı, bana bu kanı, bana o işte kılıcı mılıcı <clears throat> önüme atıp e, komşumla birbirimizi kesmemizi salık veren insanların e, milliyetçiliğe verdiği değer bu işte. Başbakanların gemileri var. İşte sattı gerçi birkaç sene önce ama otuz tane gemisi vardı Binali Yıldırım'ın oğlunun. Tayyip Erdoğan'ın oğlunun kaç gemisi var nerelerde bilmiyoruz. Bunların bir tanesinde bile belki Türk bayrağı yok. İşte birkaç haberi vardı. İşte Bilal Erdoğan gemisini aldı, Malta bayrağı çekti. Neden yani? Bunu hiç kendisine sormuyor mu bu insanlar? Ya vergi ver, ve yani seni, sana bu ırkçılığı, sana bu yerli ve milli balonunu şişirip duran insanların e, kendilerine çevrildiğinde şey, e, projektör.
Evet.
Manzara bu. Bu bence e, kaçırdıkları paranın bedelinden falan çok daha büyük bir şey.
Evet.
Yani bu, bu finansal münafıklığı, işte bu ikiyüzlülüğü insanların her seferinde de işte her ortaya çıkan papers'da, Pandora Papers çıktı, o daha önce Panama Papers çıktı, daha önce on yedi yirmi beş çıktı. Bunların hepsinde bir umutla e, işte dönüp tekrar halka bakıyorsun.
Evet.
Ama o, o şapka da e, kafadan çıkıp, daha doğrusu gözün gözü kapatan artık o şapka e, önüne inmiyor insanların. O muhasebe de hiç yapılmıyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir şey daha ekleyeyim. Mesela ben az önce e, Murat Hocam anlattığı e, kısmi olarak ve bir seyircimizin de sorduğu soruyu ekrana yansıttım. En, en azından ben e, getirmiş oldum, sormuş oldum. Şimdi Mehmet Cengiz denilen bir adam var. Bu beşli çetenin içerisindeki millete küfreden, telefon kayıtlarında hepimiz duyduk yani bunu. Millete küfreden, bilmem ne yapacağız diyen bu adama milliyetçiler mesela e, böyle bir sistem içerisinde destek olmaya devam ediyorlar. Hani laf geldiği zaman Türklüğe toz kondurmazlar, bilmem şunu yapmazlar, bunu yapmazlar. Birazdan bir görüntü getireceğim ekrana. Yani kanım dondu bu görüntüyü e, seyrederken. Ama aynı zamanda da millete küfreden bir adam baş tacı edilir. M H P'nin de desteklemiş olduğu bir A K P hükümeti tarafından milyarlar verilir devletin kasasından ve de aynı zamanda bilmem kaç yıl garantili, müşteri garantili, bilmem e, havalanı yaptırılır, hastane yaptırılır, bilmem yol yaptırılır, köprü yaptırılır. Milletin parası onlara aktarılır ve millet kendisine küfreden böyle bir insana karşı hiç ses çıkarmaz. Ve aynı zamanda o insanı sahiplenen partilere karşı da e, hiç ses çıkarmaz. Bunu anlamak mümkün değil arkadaşlar.
Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin bir bloğunu yaparsanız öyle oluyor.
Daha kötüsü çok
Evet, Marmara Üniversitesi'nde bir tane ilahiyat, e, dediğin gibi bir, bir bina yap yetiyor işte.
daha kötüsü
Sıtkı?
yani daha kötüsü bu, işte siz değindiniz şimdi, bu vergisini kaçırdıkları para da, yani şunu diyebilirsin, şununla tevil edebilirsin. Yani çok zor şartlarda çalıştık, kazandık helalinden. Yani vergi sistemi de öyle bir kurgulanmış ki yani yüzde kırkını vergi veriyorsun. E adam hani kaçırdı kaçırır, öyle de değil. Yani e, vergisini vermediği para da havadan kazanılmış bir para. Yani ihale kucağına düşmüş. Ondan sonra e, yolcu garantisiyle yol yaptırılmış kendisine. E, o yolcu garantisi, geçiş garantisi döviz üzerinden verilmiş. Tamamı havadan kazanılmış, hak etmeden kazanılmış bir paranın bile vergisini yine yurt dışına kaçırıyorlar.
Hı hı.
Yani onun bile vergisini vermiyorlar.
Evet. Bu da, bu da ayrı bir e, vurgulanması gereken husus. Fuat?
Ya abi bence e, biz şurada e, hata yapıyoruz. Biz halka diyoruz ki niye sesini çıkarmıyorsun? Halk diyor ki kardeşim ben böyle mutluyum. Tamam mı? Yani ben mutluyum diyor. Çünkü şimdi sizin biraz önce dediniz ki Mehmet Cengiz diye bir adam var. E, bu adam işte millete küfrediyor. Hala destek veriyor. Niye destek veriyor? Bunu anlamak mümkün değil.
Hı hı.
Anlamak çok basit aslında. Çünkü ona destek her, veren herkes, yani Mehmet Cengiz'in küfür ettiği herkes bir gün ben de Mehmet Cengiz olabilir miyim ümidiyle yaşıyor ülkede. Çünkü normal yollardan Mehmet Cengiz'in geleceği konuma gelemeyeceğini biliyor. Ve aynı adam, yani bugün rezalet çeken, işte açlık çeken adam diyor ki ben de Mehmet Cengiz olursam ben de Mehmet Cengiz gibi milletin bilmem neresine ne yapacağım. Çünkü öyle, öyle bir kafa var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi benim hep söylediğim bir şey var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin halkını bir insan yapsanız Erdoğan olur, Erdoğan'ı bir ülke yapsanız Türkiye olur. Yani halkın bütün özelliklerini toplayın, Erdoğan'ın özellikleri ortaya çıkıyor.
Evet.
Bizim halkımız e, dürüst adam sevmiyor ne yazık ki. Yani bizim halkımız namusuyla çalışan, alın teriyle çalışan, vergisini veren adam sevmiyor. Bizim halkımız çalsa da çalışan, çalsa da Allah diyen, yani ayakkabı kutusunda para biriktirse de İmam Hatip yapıyorsa onlar önemli değildir yani. İşte yüzde yirmi e, alınmış olan yüzde yirmi rüşvete bunlar zekat parasıdır diye ve buna inanmaya teşne bir halk. Ya biz illa diyoruz ki halka şunu söylüyoruz. Ya diyoruz ki ya bu adamlar seni soyuyor. O diyor ki tamam da diyor be, belki ben de bir gün soyacağım diyor. O ümitle <laughs> ben de hırsızları destek veriyorum. Şimdi dürüst adamları başıma getirirsem bu şansım da elimden gidecek diyor. Yani bir gün hırsız olup zengin olma şansını kaybedeceğim. En azından başında benim gibi bir hırsız takım var. Ben onların yanında olursam ben de bir gün onların geldiği yere gelebilirim diyor. Şimdi burada halkın refleksleri bu şekilde gözüküyor. Yani yoksa normal bir ülkede bu kadar açlığın olduğu, bu kadar yolsuzluğun ortaya çıktığı, herkesin terörist ilan edildiği bir ülkede Konda'nın son araştırması, bakın öldü dediğiniz, bitti dediğiniz AK Parti şu anda yüzde otuz dört oy alıyor.
Hı hı.
M H P ile topladığınızda yüzde kırk bir, yüzde kırk iki oy alıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Eski parlamenter sistem olsa, yani Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilmese Erdoğan bütün olumsuzluklara rağmen, AK Parti bütün hırsızlıklarına rağmen, sizin bugün işte halk çöplükten çöp topluyor, şurada şu oldu, burada oldu dediği ülkede bunlar yine tek başına iktidar oluyor. İkisi beraber tek başına iktidar.
Aynen öyle.
Tamam mı? Şimdi peki burada burada problem ne? Problemi, problemi halka atmak bence işin basit yanı, kolay yanı. Bence Türkiye'de aydın problemi, entelektüel problemi var. Aydın dediğin zaman sadece okumuş yazmış değil. Bu ülkenin sanatçılarının problemi var. Bu ülkenin futbolcularının problemi var. Bu ülkenin ülkeye yön verebilecek kanaat önderlerinin problemi var.
Bu ülkenin kanaat önderleri, yol göstericileri, sanatçıları, futbolcuları, sporcuları ülkenin gençliğine ya da halka e, tesir edebilecek, yol gösterebilecek insanlar ne yazık ki halkı kendi seviyelerine getirmektense halkın seviyesine düşmeyi daha kazançlı ve daha karlı bir şey gördü.
Hı hı.
Yani onlar dedi ki ya tamam buyur abi bir şey söyleyecektim herhalde.
Yo hayır. Ee, katılıyorum sana.
Yani bundan dolayı abi ben halkı, halk böyle üç aşağı beş yukarı her ülkede halk böyledir. Yani bugün Trump'a Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz, kaç işte yetmiş şey otuz dört milyon mu kırk milyon mu yetmiş dört milyon mu böyle bir oy verdi.
Evet.
Yani Amerika'da bugüne kadar seçilmiş bütün başkanlardan daha fazla oy aldı ama adam seçilemedi. Şimdi halk her yerde aynı.
Evet.
Fakat ülkenin rengini, ülkeyi değiştiren şey ülkenin aydın tabakası, gazetecileri, entelektüelleri oluyor.
İşte aydın tabakasının da Fuat Hocam, aydın tabakasının da şöyle bir problemi var.
Bizde bunun eksikliği var.
Bilmiyorum arkadaşlar ne derler. Ee, bu mevzuyu kapatalım aslında ama son bir e, cümlesi olan varsa eklesin olur.
Bununla ilgili bir şey, bir, bir dakika, evet, bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Mesela aydın, aydın dediğimiz insan eğer milletin değer yargılarına karşı soğuk durmuşsa, mesafe koymuşsa, arasına halkıyla, halkın değer yargılarıyla kendi arasına mesafe koymuşsa, bu aydın dediğimiz insan bu millete bir şey veremez zaten. Çünkü ideolojik yaklaşıyor demektir.
Ya,
İdeolojik yaklaşan bir insanı aydın olarak söyleyebilir miyiz?
ya, Asım abi bu dediğinizi geçmişte, geçmişe, geçmişe tamam eyvallah.
Söyleyemeyiz.
yirmi yıldır AK Parti iktidarda, yirmi yıldır de, hizmet, e, milletin değer yargılarını savunan, hatta İslamcıyım diye, muhafazakarım diyen bir rejim var şu anda Türkiye'de.
Tamam.
Peki bana söyler misiniz? Bu aydın dediğiniz hangi cemaat bu zulme karşı ses çıkarabildi? Hırsızlıklara hırsızlık dedi. Tabandan insanlar bunlar zulmediyorlar. Bu Ayşe Özdağ ya dördüncü kanser kanser hastası, dördüncü devrede kanser hastası. Normal şartlarda normal bir e, hayatı olsa, hapiste olmasa bile maksimum beş yıl yaşayabilecek bir insan. Bu insanın hapse atılması karşısında hangi cemaat lideri çıkıp bu zulmü, hangi Müslüman diyen, hatta halkın değerleriyle barışık olan insan buna karşı çıktı? Kaç kişi karşı çıktı? Ya da hangi insanlar, bu, bu hangi cemaatte, hangi Müslümanlar çık, karşı çıktı? Hatta adamlar dedi ki Müslümanım diyen insanlar bu falanca cemaatin bir ablasıymış, bilmem neymiş, hapse atılması lazımmış dedi ve alkışlandı bu insanlar. Yani bunu AK Partililerin e, şu söylemi var ya, işte bizden önce yağ kuyrukları vardı. Tamam.
Hı hı.
Aynı şeyi biz de işte halkın önde gelenleri düne kadar e, milletin değer yargılarıyla çatışıyordu, onlara hakaret ediyordu, onları dışlıyordu.
Hı hı.
Abi yirmi yıl geçti. yirmi yıldır bu dediğiniz şey olmuyor. Sizin dediğiniz herkes artık yani Müslümanım diyen adamlar düne kadar tamam başörtüsü mağduruyum diyebilirdi, dışlanıyordum.
Hayır, bu
Ama yirmi yıldan sonra bunu söyleme, böyle bir bahanemiz yok artık.
tamam, ben ben bu konuda seninle hemfikirim.
Müslümanların yani
Ben sadece aydınlar mevzuna vurgu yaptım.
Hı hı.
Yani aydınlar zaten şu ana kadar milletin hangi yarasına merhem olmuşlar ki bu meselede de seslerini çıkaracaklar. Aynı şeyi sporcular için dedim mesela. Hangi sporcu mesela şu ana kadar çıkmış da e, bir iki tane belki sayılabilir. E, hangi derdine e, milletin vurgular yapmış ki ya da bir çözüm önerisi getirmiş ki? Bu çok ayrı bir tartışma konusu. Bir gün bunu müstakil olarak bence ele alalım. Faruk, bir şey diyecektin.
Olur.
Benim vurgulamak istediğim şu, biz yani bu Pandora belgelerini falan açıklarken hani millet ne yapıyor, legalize mi, unlegalize mi, etik mi değil mi kısmını tartışmaktan ziyade Türkiye'de yapılan hırsızlıkların ve hırsızlık şekillerinin insanların servetlerini nasıl yurt dışına kaçırdığını ve oradan da geleceğimiz nokta Türkiye'de son yirmi yılda ve daha önce mesela bakıyorsunuz belgelerde ismi geçenler daha önceki yıllarda politika yapmış, bürokraside görev almış, üst düzey, alt düzey her kesimden insanın bir hesabı var.
Hı hı.
Demek ki bu insanlar oralara paralarını kaçırma ihtiyacı hissetmişler çünkü yasa dışı bir gelir elde etmişler. Ayrıca biliyorsunuz bu yasa dışı gelirleri ancak buralarda saklayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Diğerlerini hani saklama ihtiyacı yok. Zaten vergisini vermiş oluyorsunuz. Ya da çok zenginsiniz, varlıklı bir ailesiniz. Bir yerde vergi çok ödemeden mülkiyet hakkı elde etmek istiyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi burada geldiğimiz nokta, şimdi Türkiye'nin kaynaklarını yurt dışına aktaran, transfer eden, işte amiyane tabirle yetimin hakkını, işte öksüzün hakkını, tüyü bitmemiş yetimin hakkını oraya buraya çarçur eden, kaçıran e, insanlar var yani. Bunlar işte kimisi bürokrat, siyasetçi, şucu bucu falan. E, Türkiye'de bir böyle bir kesim var. Son yirmi yılda bunlar çok azıttılar ve inanılmaz bir servet transferi var.
Hı hı.
Yani öyle böyle değil. Rakamlar çok böyle dudak uçuklayıcı seviyede ve insanlara biz bunları anlatırken hani bir araştırma yapacaksalar, işte muhteşem bürokrasimiz bir araştırma yapacaksa Türk bürokrasisi, işte buralara baksın, bunları incelesin, bunlardan bir feyiz alsın, buradan bir araştırma başlatsın.
Şimdi
Çünkü Batı öyle yapıyor. Batı bu haberler sızınca bakıyor hangi isimler var, kendi vatandaşlarından kimler var, bir gel bakalım bunu niye gönderdin sen, orada niye hesap açtın diye soruyor.
hı hı.
Türkiye'nin de buna ihtiyacı var ve çok güçlü bir şekilde buna ihtiyacı var.
Evet.
Bunlar işte kayıtlara girmek açısından bizim için önemli yani. Bunlar kayıtlara giriyor diye biz bunları konuşuyoruz yani.
Evet.
Bu, bu yönden bunu vurgulamak istedim.
Evet. İşte mesela milletin hazinesinden, devletin hazinesinden Verilen paralarla adamlar aldıkları ihaleleri yapıyorlar. Yani ekstradan kendi sermayelerinden koydukları bir şey yok yani. Devletin, devletten aldıkları paralarla ihaleyi yapıyorlar ve aynı zamanda devlet garanti de verdiği için ekstradan da paralar da kazanıyorlar ve bu paraları da devletin, milletin parasından bahsediyor.
Devletin garantisini kullanaraktan devletin bankasından kredi de alıyorlar. Hani hiç para koymuyorlar yani, tamamen hayali yani.
Bir de evet, devletin devletin para bankasından da paraları alıp bunları yurt dışına çıkarıyorlar. Bu yani bu ahlaksızlık başka bir şey değil. Bir başka şey Azerbaycan için geçerli. Mesela Azerbaycan, siz de bilirsiniz arkadaşlar. Azerbaycan halkı e, petrolün ve doğalgazın üzerinde yaşayan bir halk. Fakat e, halk çevre ülkelere, özellikle de e, Rusya'ya, Türkiye'ye çalışmaya geliyor. Ama görüyorsunuz sadece oğluna üç yüz milyon sterlinlik ya da otuz milyon sterlinlik, yani yanlış hatırlamıyorum rakamı, kaç olursa olsun. Yani küçük oğluna böyle bir ev alıyor. Milletin parasıyla alıyor yani bunları. Ama bunlar ayrı şeyler. Neyse, bu meseleyi kapatalım. Bir diğer mevzu var.
Şöyle söyleyeyim Asım Bey, Asım abi işte burada ahlak ahlak sorunu var.
Buyur, buyur Murat.
İmam Hatip yaptırınca, dini herhangi bir hayır kurumu yaptırınca, cami yaptırınca temizleniyorsunuz. Aslında mevzu tam bir ahlak sorunu. Bunu görmemiz lazım bir de. Teşekkürler. Bu kadar.
Ama Murat Hocam, yani sen ilahiyatçısın. Millet şimdi bizi yanlış anlayacak. Böyle yedikleri nanelerden sonra gidip bir tane cami yaptırınca temizlendiklerini mi zannediyorlar? Böyle bir şey var mı dinimizde?
Tabii ki değil. Ama işte, işte algı böyle. Tabii ki yok. Tabii ki böyle bir şey yok. Ama algı bu.
İşte hatırlayacaksınız, hafta içerisinde bir tane vatandaşın videosu gelmişti ekrana. Yani Cumhurbaşkanımız çalıyor olabilir, devlet başkanımız çalıyor ama işte alnı secdeye ediyor, namaz kılıyor diyordu mesela. Böyle bir şey olamaz ama insanların şirazesi kaydığı için böyle yorumlar yapıyorlar.
Öyle.
Ee, eklemek isteyen bir şey var mı?
Daha da fenası, onu ben bir şey ekleyebilirim. Onu yaptırmasalar da opera binasını e, İmam Hatip yaptırdık diye de şey yapıyorlar, yedirebiliyorlar Arnavutluk'taki opera binasını falan.
Buyur Sıtkı.
Sadece tek ist- e, şey yapmak istediğim şey, eklemek istediğim şey bu e, offshore dünyası ayrı bir dünya.
Hı hı.
Yani dünyanın dışında ayrı bir dünya aslında. E, ve bu mevzu aslında bizim sadece Türkiye'de çalınan para vesaire mevzundan da çok daha tehlikeli e, sular aslında bunlar. Yani tam bir, bir arı kovanın.
Hı hı.
Neden? E, bunu e, iki bin on beş iki bin on altı gibi bir Moneyland diye bir kitap çıkmıştı yanılmıyorsam. E, Cemal Tunçdemir de bunu çok uzun bir yazıyla özetlemişti. Çok harika bir makaleydi o.
Hı hı.
Mangristan diye çevirmişti o. Mangristan diye bir ülke.
Mangristan.
Mangristan diye bir ülke diye anlatmıştı. Onu da tavsiye ederim yani herkese okumasını. Bu e, Aslında ayrı bir devlet. Yani her ülkenin üst düzey yolsuzları, yolsuz siyasileri, askerleri, işte e, Afganistan'ın eski savunma bakanının oğlunun aynı e, biraz önce söylediğiniz gibi yirmi milyon sterlinlik bir evi çıktı ya da yirmi milyon dolarlık falan.
Hı hı.
Şimdi her ülkede var bunlar ve e, bu insanlar bir, bir nevi birbiriyle entegre.
Hı hı.
Bu, bu yolsuz, sınırları olmayan, karasuları olmayan bu yolsuz Mangaristan tabiri caizse devletinin vatandaşları ve tehlikeli insanlar bunlar.
Evet.
Birbirlerini koruyorlar, kolluyorlar. İşte Türkiye'nin, Türkiye'de sahiplerinin Venezuela'yla, işte Rusya'yla bir ülkede karanlık bir aktör varsa onunla yaptığı işbirliğini düşünün. Yani bu birbirine entegre ama birbiriyle de organik bir bağı olmayan bir çete gibi, karanlık bir çete gibi e, ve çok büyük bir paradan bahsediyoruz. Belki otuz trilyon dolarlık yaklaşık bir paradan bahsediyoruz. Bu dünyanın başına çok daha büyük bir bela aslında.
Çok, çok.
Yani bizzat bizim mikro anlamda bizim başımıza bela olduğundan daha büyük bir manada da dünyanın başına bela bu yüzen gelen, yüzen gezen dünyanın etrafında kara para.